Merhaba, ben Tülin Küçükekşi, endüstri mühendisiyim. Yaklaşık on sekiz yıllık evli ve iki çocuk annesiyim.
Merhaba, ismim Tülay Yarar, yirmi sekiz yaşındayım. E, ufak bir kahve dükkanım var. Hem işletiyorum, ayrıca orada baristalık yapıyorum, çalışıyorum.
İsmim Pınar Uzunokur, finans yöneticiliği yapıyorum. yirmi üç yıldır çalışma hayatındayım. İki tane çocuğum var, bir kız bir erkek.
İsmim Başak Değirmenci. Akü şirketinde beş senedir bölge satış yöneticisi olarak çalışıyorum.
Merhaba, ben Öykü Acar. Özel bir şirkette lojistik koordinatörü olarak çalışıyorum.
Merhaba, ben Gizem Silek. Ankara'da bir lisede çocuk gelişimi ve eğitimi öğretmeni olarak görev yapıyorum.
Spor şık giyinmeyi severim. İş yerinde tabii ki daha farklı giyiniyoruz, e, toplantılardan dolayı. Onun dışında spor giymeyi seviyorum.
Gün içinde e, neredeyse tüm gün ayakta olduğum vakitlerimiz olduğu oluyor. E, o sebepten daha rahat kıyafetler seçiyorum. E, yani tabii ki şık giyindiğim günler de var ama sportif giyindiğim günler de oluyor.
Chima'yla ben çok küçükken tanıştım. Annem sayesinde tanıştım. Anneden kıza miras kaldı.
Chima'yla on yıl önce tanıştım. Çalışan kadına gerçekten çok iyi hitap ediyor ve aynı zamanda çok rahat. Çalışırken rahat ve özgür olmanı sağlıyor. Aynı zamanda da şık olmanı sağlıyor. Chima'yı seviyorum.
Şima'yla, e, e, Chima'yla, Chima'yla yaklaşık iki yıldır tanışıyoruz. E, bir arkadaşım vasıtasıyla markayı e, tanışma fırsatım oldu. O zamandan beridir de e, severek takip ediyorum kendilerini.
Yaklaşık on on beş yıldır takip ettiğim bir firmadır. Hem kumaş seçimi, hem dokumaları, hem de modayı takibi anlamında Chima'ya teşekkür ediyorum.
Tek bir kadın değil ama ayakları üzerinde duran güçlü kadınlar, başarılı kadınların hepsi bana ilham veriyor.
Şöyle söyleyebilirim, örnek aldığım kadınlar tüm emekçi kadınlar diyebilirim.
Başarılı, güçlü, aynı zamanda enerjisi yüksek kadınlar ilham olur.
Yani tabii ki bana ilham veren en önemli insan annemdir. Ama hepimizin idolü tabii ki bir dünya liderinin annesi olan Zübeyde Hanım'dır.
Eğitim sistemini değiştirirdim. Eğitim sistemini değiştirirdim kadınlar için.
Herhalde hepimizin aklına gelebileceği gibi kadına yönelik şiddeti her alanda ve her tarzda şiddeti önleyebilmeyi isterdim.
Erkek de kadın da bir birey ve her biri çok önemli. Bizler ne kadar iyi anne olursak o kadar iyi bir topluma sahip olabileceğimizi düşünüyorum. Keşke eğitim, ahlak, terbiye bunların hepsi bir arada olup da şiddetin ş'si bile geçmeyen bir ülkede, bir dünyada yaşıyor olabilsek yine her zamanki gibi kadına daha çok iş düşüyor bence. Kadınlar Günümüz kutlu olsun. <laughs>
Tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Herkesin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. <laughs>
And if you come on in, you're gonna get much more.